Ne haber işte? Harika ben Kalın Dinlen birlikte Spider'le birlikte Roblox'da bugün araba kapışması oynuyoruz ve bugün araba kapışmasında yepyeni güncellemelerle karşınızdayız. Arkadaşlar oyuna daha önce Hypershock S S V gelmişti hatırlarsanız. Bu araba bin altı yüz dokuz basıyordu arkadaşlar. Serverdaki herkesi coşturmuştuk, adeta kopmuşlardı. Bugün bu arabadan daha başka bir arabaya geçiyoruz ve bugün Formula bir arabası geldi. Arkadaşlar bugün Revenle X T üç adlı bir Formula bir arabası eklendi. üç yüz kırk beş kilometre hıza çıkıyor. Güzel rengi var, yani sarı renkli güzel bir yarış arabasına benziyor arkadaşlar. Bu arabayı bugün süreceğiz. Sıradaki araba çok ilginç. Super Lift H dört diye bir araba var. Lift. E, bayağı konteyner taşıyor. Amacı ne biliyor musunuz? Bunu birazdan göstereceğim. Altımıza giren kişinin kafasına konteyner atıyoruz. Dostum öyle bir şey mi var dostum? <laughs> Aynen. Arkadaşlar bugün Mazda Miata geldi. Mazda Malita diye çevirmiş adam. Bu da böyle tatlı şirin Mazda'nın Japon arabası işte. Gözleri falan çok güzel. Çok tatlı ve sevimli bir araba bu. Formula bir arabası çıkartıyoruz abi. Arkanıza yaslanın, yeni bir Car Crashers bölümü. Sizden beklediğim de video beğenmeniz tabii ki arkadaşlar bu serinin devamı için. Yeni görevler falan var. Bismillah, biri bize uçtu. Ee, unlocks diyor, kilitler aç diyor, kupalar, bunları her neyse geçtim. Selamünaleyküm. Dostum araba yıkıyor abi. Abi araba kaç para? Araba çok fena. Araba çok para kardeş. Çok pahalı. Araba çok güzel yanlıyor bu arada. Şimdi speed teste gidiyoruz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Dostum yandı şimdi o araba. Evet, arabayı teste sokmaya başlıyoruz. Nerede? Arkada. The Tilted Speed Crash Test. Evet. Arabaları denediğimiz yer ne kadar hızlı gider bilmiyorum. Bana minibüsüye geldi. Hazır mıyız? Evet. Bütün herkes hazır mı? iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Papi. Allah! dört yüz elli. Aa! Hayatım kaydı. Arkadaşlar. Arkadaşlar araba fena gidiyor. Şimdi hemen bunu çıkartıyoruz. Arkadaşlar lift'e geliyorum. Lift. Lift'i oradan götüreceğim. Bak bu bunun amacı ne biliyor musun? Dostum amacı ne dostum? Ee, bak bunun amacı şu. Altımıza kaçma. Dostum kafama düşer. Evet amaç o. Dostum kapışmada iyi gider ha bu dostum. Aynen bak altına doğru geliyorsun arkadaşlar, basıyorsun. Güm. Oy adam dümdüz olur. Konteyner atınca. Şimdi liftin de bir hızına bakalım. Hemen lifti de testimize götürüyoruz. Lift. Speed teste hazır mı bilmiyorum. Şimdi sıra bunda. Az önceki F bir arabasına bayıldık arkadaşlar. Gidiyorum. Allah. Aa takıldı. İçeriden süreceğim bunu. Allah. Oh abi dümdüz oldu ya. Arkadaşlar araba gitti. Evet sıradaki arabamız Mazda. Mazda'yı da hemen testimize alıyoruz. Üstü açık. Bu araba çok tatlı ya. İç tasarımı da güzel arkadaşlar. Sevimli, şeker gibi bir araba.
Ha, güzel yanlıyor bak. Motor gücü çok düşük arkadaşlar. Dostum benim minibüs onu yener. Senin minibüs bunu yenebilir mi bilmiyorum. Yenemez tabii ki de. Bunu burada yapacağım. Yukarı doğru çık. Evet, tüm kontrollerimiz yapıldı. Tuşa basmak için hazırız. Basıyoruz. Duvarlar geliyor. Birazdan patates olacak. Ay, oy, dümdüz oldu. Mazda çok dayanıklı bir araba değildi herhalde arkadaşlar. Dümdüz oldu. Açalım bakalım. Ay. Ay, buraya hangi araba dayanır değil mi? Evet, bu araba da böyleydi. Evet, kapışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Hero Papi Show başlıyor. Car Crushers Derbi arenasına geldik. Derişpe gir. Hemen şimdi girip başlıyoruz arkadaşlar. Arabamızı seçiyoruz. Revenli X T üç. Revenli ile başlıyorum. Hadi bakalım. Uf, araba çok güzel görünüyor. Araba bayağı görünüyor arkadaşlar. Allah bismillah. Selamun aleyküm oyundakiler. Dostum arabam çekil önümden, çekil mi diyorsun? Dostum bana vuruyorlar bir dostum. Daha oyuna yeni girdik ben de. Selamünaleyküm kanka, ben geldim. Arabanın yol tutuşu harika. Çok güzel gidiyor be. Ah, araba adamda koruma vardı, boşa vurduk. Tırmığı alalım. <laughs> Abi Tarzan gibi uçuyor araba ya. Abi sen ne yapıyorsun bana? Sen kime vurdun sanıyorsun bakayım? Gel bakayım senin bir tırmıkla. Oh, oh, oh. Bir tırmıkla biçelim seni de bir oh. Aa, oyun bitti abi. Daha yeni girdik, oyun bitti arkadaşlar. Kasiyer diye bir çocuk kazandı. Kasiyer. Ay çocuğa bak, reset çekti, yere düştü. Aa, güzel sevinmeymiş. Ben de bunu yapacağım. Birazdan birinci olduğumda yaparım arkadaşlar. Dostum adamlar sağlam. Fark etmez ya. Papi coşar. Evet, en hızlı vuran benim bu arada. Arkadaşlar yeni harita bridge, köprü. Köprüye gidiyoruz. Lift'i çıkar. E sen gel şimdi bir deneyelim panda. Dostum kafama konteyner mi düşsün? Evet, kafama konteyner düşsün. Dostum ya. Gel bak arkadaşlar, şimdi Q'ya basıyoruz. Kafasını yiyor. Şapkası gitti pandanın. Çocuğun şapkası gitti. Ses ver panda. Şok oldu şu anda. Panda öldü arkadaşlar herhalde. Dostum Allah seni ne yapmasın. <laughs> Ya bunu kim düşünmüş ya? Abi bunu sürmesi de zor. Arkadaşlar sürmesi de zor he. Oo, tekere vurdular. Bu araba daha gitmez. Bitti artık arkadaşlar. Yani böyle kalır. Ön teker koptu çünkü. Geçmiş olsun. Bakın gitmiyor, kaldı böyle. Neyse ben F bire geçeyim. Çılgın F bir. Yapıştır be. Selamun aleyküm kanka. Abi benim arabanın önü gitti. Bir kere daha geldik. Daha çok gelecekmişim gibi hissediyorum. <laughs> Araba çok iyi ama önü çok dayanıklı değil. Selamünaleyküm, çekil sen, sana vurmayacağım. Aa, buna vuracağım. Allah bismillah. Araba hiçbir şey olmadı ya.
Ben de arkadan vururum. Arkadan vururum. Peşindeyim kanka. Ettik düz duvara çarptık. Oy, orta fena kapışıyorlar. Hop yapıştı. Yapıştı. Gel gel buraya gel buraya. Aa, çocuk aşağı düştü. Hop sen çekil. Hop sen de çekil. Evet. Arabanın önü koptu ya. Koruması olanlara dalmayacağım. Allah verdi, vuruyorum. Çok kötü gidecek bence bu vurduğum kişi. Aa da sen denk geldin bana. Aga gene ben gittim ya. Abi. Çıldırttınız beni, çıldırttınız. Çıldırttınız beni, çıldırttınız. Allah'ım ya Rabbim. Mercedes, Mercedes yıkar ortalığı gel. A M G Project One. Bu arada arkadaşlar sekizinci falan yani ben. Arkadaşlar çok gerideyiz. Çok kötü oynamışız. <laughs> Ne yapayım? Formula bir arabası da önü kopuyor ya. Panda ses ver panda. Dostum benim nefesim gitti dostum. Pandayı mahvettiler. Böyle uçarsın. Böyle uçarsın. O şimdi benim peşime takılacak eminim ama geliyor. Panda öyle duruyor ya. Yazık çocuk şok oldu. Herkes dalıyor. Oo. Arkadaşlar çıldırttılar beni ya. Çok iyi oynuyorlar abi. Abi gene arabanın tekeri koptu ya. Abi ben gene yalan oldum be. Beyler sakin beyler. Oynatmıyorsunuz he. Adamlar pro. Ama burada bir Aero Papi var. Bu konteyneri kafasına atacağım onların. O şu tank var ya tank. Tankın kafasına indireceğiz şimdi bunu. Hadi geldim. Ya tank. Al sana konteyner. Oh kafana indi. Abi hiçbir şey olmadı ya. Abi hiçbir bir şey olmaz ya. Hiçbir bir şey olmaz ya. Kaldım burada dur. Ha gayret. Abi çok yavaş gidiyor. Dön. Abi ölümcül vuruş yapacağım şimdi. Geliyorum, çok fena ölümcül vuruş yapacağım şimdi. Tank buraya gel tank. Adam geldi. Önümden çekil kanka. Kanka çekil bana bırak kanka. Kanka önümüzden çekil. Aa özel güç alacaklar. Allah. Abi. Abi durduğum yere bak. Hayattaki şansıma bak. Takıldım böyle kaldım ya. Ya Allah'ım. Ya. Dostum adamlar fena coşturuyor seni dostum. Adamlar beni fena coştuk arkadaşlar. A- oyuna giriyorum direkt vuruyorlar. Oba Pagani Show. Hadi Pagani. Hadi Pagani. O Bugatti çok iyi yapıştırdı. Arkadaşlar çok kötü oynadık ya. Neyse bir dahaki el harika oynayacağım. Keller Wars wins. Bu adam kazandı.
Acaba kaçıncı oldum ya? sekiz dokuz falandım. Formula bir arabası çok güzelmiş de vurur vurmaz öne hemen kopuyor. Defans çok, dayanıklılığı çok kötü yani. Berbat. Bakın ben ha, en hızlı vuran benim. üç yüz bir kilometre hızla birine yapıştırmışım. Evet, Bomb Tek oynuyoruz arkadaşlar. Bomba kimde en sevdiğim oyun. Burada Formula bir arabasının bence gücünü göreceğiz. Bence arabanın hakkını burada vereceğiz diye düşünüyorum. Burası bu arabanın hakkını vereceğimiz yer. Hadi gelin bakayım. Arabanın bir kere harika bir dönüşü var bakın. Yol tutuşu inanılmaz arkadaşlar. Manevra kabiliyeti çok yüksek. Bomb Tek. Ya kanka. Kanka arabamın tekeri kopacak. Kaya kaya vurmayın bana ya. Abi çok fenasınız ya. Dostum bugünküler çılgın çıktı. Bunlar harbiden çılgınmış. sekiz saniye var. Bomba kimde abi? Biz burada parti yapıyoruz. Bomba karşı tarafta birinde herhalde. Aa patladı. Oy çok kötü gitti. Sıfır bakın. Aa arkamdakine geldi. Ferrari'ydi, düştü. Suya düştü, gördüm. beş saniye sonra birine verecekler. Bakın arkadaşlar, umarım bomba bende başlamaz. Biz burada yanlama şov yapıyoruz. Sıfır. E, dostum. Aha pandalarda falan galiba arkadaşlar. Pandalarda galiba. Aa bombacıyı görüyorum. Arabayla geliyor şu an. Geliyor geliyor geliyor. Aha. Aha düştü. Düştü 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 düştü. Herkes suya düştü. Panda da suya düştü. Kaç kişi kaldık? üç kişi, dört kişi kaldık galiba. Aha karşı tarafta çocuğa verdi. Birbirlerini kovalıyorlar arkadaşlar. Aha buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Yok bomba onda değilmiş. Aha onlarda. Oy çok kötü patladı. Harbiden ses buraya geldi. Kanka üzüldüm. Üzüldüm. Bomba hiç bana gelmiyor. Çok güzel. Şu ağzımızı açmayak da. Burada bekliyoruz. Pusurum. Şu an karşı tarafta bomba arkadaşlar. Bekle papi bekle. Bomba onlarda patlar. Biz yolumuza bakarız. Sıfır patlayacak birisi arkadaşlar. Suya düştü galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Aman Allah'ım, elim ayağım titremeye başladı. Bunu başkasına vermem lazım. Al kanka sende kalsın. Bende kalmasın kanka. Dostum komedisin. Dostum adam patladı. Adam yanlış yöne doğru gidiyor. O çocuğu yakalaması imkansız. Bombayı bana vermeyin. Elim ayağım titriyor bombayı alınca. Bakın şimdi sıfır. İki kişi kaldık arkadaşlar. Bomba çocukta. Geliyor. Aç gibi geliyor buraya. Aç gibi geliyor. Aç gibi geliyor buraya. Boşa geldin kanka. Aa suya düştü. Huhu. Abi ben size dedim Formula bir arabasının bomb tekte kullanırız ya. İşte ben şimdi reset çekeceğim bakın. Da. Bu yeni seviniş şeklim ya. Bir çocukta gördüm, hoşuma gitti. <laughs> Ölerek düşüyorum böyle. Arkadaşlar nasıl kazandık ama. Heron Poppy wins. Adımızı yazdırdık mı oraya? Yazdırdık. İşte bu.
Sıradaki haritaya geçeceğiz büyük ihtimalle arkadaşlar. Evet, Junkyard mı Magma Cave mi? Junkyard olabilir, çöplük ama magma da olabilir arkadaşlar. Magma'da lavlara düşüyoruz ve çok komik oluyor. Yine çılgın lavlara düşmeler başlıyor. Ben lavlara düşme rekortmeniyim ama bu konuda söyleyeyim. Çok uçuyorum çünkü çok saldırgan oynadığımdan oluyor bence. Of, çok kalabalığız abi. Bu kadar kişi bu haritaya sığmaz bile. Ortalık karışacak arkadaşlar. Çılgın bir şey aldım bak yine. Burada bu sürülmez ya. Akıllı bir hamle değil ama. Dur. Arabanın frenleri inanılmaz. Birine yapıştırak da şöyle lavlara uçurak onu arkadaşlar. Kime vuralım? Kanka piyango sana vurdu kanka. Çekil. Aşağı uçacağım. Çekil. Güm. Öldü. Hayır. Hayır. Milyar dolarlık arabam yanıyor. Yandı. Araba bir anda. beş dakika var. beş dakikada ortalığı toz attırmamız lazım. Toz duman etmemiz lazım. Ortalığı toz duman etmemiz lazım. Bunu alıyorum. Bu benim en sevdiğim araba. Atak yapması inanılmaz ve defansı çok yüksek. Vur vur vur. Evet. İşte bu. Korumaya alıyoruz. Alalım. Açalım. Yapıştır. Kaçırdık. Iskaladım. Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum. Abi tank almışlar. Bu ne kadar adaletli. Tank almak bu oyunda ne kadar adaletli soruyorum. Aşağı uçuyordum he. Selamünaleyküm kanka. Tuttu sen misin? Evet benim kanka. Aşağı uç uç düş. Oo, beni attın. Pandaya bak sen. Dostum artistlik yapma. Vay arkadaş vay arkadaş. Tamam sen bilirsin panda. Karşıma çıkarsan havada takla attıracağım sana. Geliyorum. Yapıştıralım şuna. Vurdum. Hiçbir etkisi bile olmadı Ferrari'de. Lag oldu gene oyunda şu an. Lag oluyor. Bak bak bak. Bak bak bak. Arkamıza bakmadan geri geri kaçarsak böyle lavın içine düşeriz. iki bir. Abi bu arabayı süremedim ya. Formula bir arabasını çok kullanamıyoruz arkadaşlar. Bu araba daha iyi gibi. Güm. Al işte. Abi bir şey olmadı bana. Allah'tan çok şükür bir şey olmadı. Hayır. Hayır. Özel gücü aldım da beni aşağı atamazsınız. O birinciyim. Hadi bakalım. Birinci olduk arkadaşlar. Yani birincilik. Birinci olmak beni heyecanlandırıyor. Güzel bir duygu. Ah be, ona var ya vurup düşürürdüm de. Taklaya geldik. Düzel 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 düzel. Hemen benim peşime düştü ama aşağı uçtu. Şimdi tank aşağı atalım. Hadi bakalım başarabilecek miyiz? Hadi aşağı git. Şuna yapıştıralım.
Eee sen tank alırsan ben de tank alırım o zaman. Bunun adaleti kalmadı yalnız. Ben de bunu alırım o zaman. Birinin yanında patlatırım. O nükleer bomba aldım ben, kaçın. Şunun yanında patlatacağım arkadaşlar. Adalet mi bu? Aldığı şeye bak. Biz küçük arabalar, sen bu. Bastım. Geri sayım başlıyor. Nükleer bomba patlıyor. Allah çok fena patlayacak. Oo. Yes. Bunun adına Hero Papi derler. İkinciyiz be. Birinci olmamız lazım. Acil her şeyi yapmam lazım birinci olabilmek için. Alamıyorum arkadaşlar. Tier üçü aldığımız için bunu alamıyoruz haliyle. Gene normal arabaya dönmemiz lazım. Hiçbirini alamıyorum. Şunu alalım. Yapıştır. Bam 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 bam. Tırma al, tırma al. Aa, alamadım. Pandaya bakın. Ya. Daha yeni aldım ben bu arabayı. Daha yeni aldım. Bayiden daha yeni çıkmıştı bu arabam ya. Arkadaşlar altmış beş T L'lik şu arabayı alalım. Turcera, Turcera bayağı iyi bir araba bu arada. üç dakika kaldı. Hadi başaracağız. Bye bye. Bye bye. Oh, knockout. Oba yanlama show. Oba yanlama show. Oba yanlama show. Bak hayalet birisi vuruyor sanki. Lag oluyor oyunda. Ya arabanın tekeri gitti, kaç. O tırmık varmış. Şu turuncuya yapıştıralım mı arkadaşlar? Turuncu geliyorum. Turuncu. Turuncu turuncu. Büyük heveslerle çarptığım kazada sonuca bakın. Olan hep bana oluyor ya. Hep bana oluyor. Hep bana oluyor. Bunu alamıyoruz ya. on saniye beklemek lazım. Oyunu bozdum. O kadar çok araba değiştiriyorum ki oyun yetişemiyor hızıma. Ben onu alırken biri bana vurur şimdi bakın arkadaşlar. Yani biliyorum dedim size. Allah taş da uçtu çocuk. Bak işte. İkinciyiz ya. Birinciyle aramda bayağı bir fark var ama yenerim onu hadi. Hadi yenmemiz lazım onu. Lütfen lütfen lütfen. Araba çık çık çık. Araba çıkmıyor. Araba çıkmıyor. Araba çıkmıyor. Hadi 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 hadi. Yapıştır. Ey Allah şoför yallah. Çılgın şoför yolda. Yapıştıracağım birazdan. Uçacaksın havada. Ulan pervane gibi döndü. <laughs> Dostum dostum. Bana hiç dostum deme. Bana sen çok kötü vurdun az önce. Niye böyle bir şey yaptım ya? Neden böyle bir harekette bulundum?
Uhu. Hayır, ittirmeyin beni çukura. Hayır, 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 hayır. Daha yeni çıkarttım. Azıcık tadını alalım. Tırmağı alırken bana vuracaklar. Aa, ben vurdum bu sefer. Ah be, o gitti. Ben de gittim be. Abi aşağı uçmadı kırık. Arkadaşlar bir dakika sonra alabiliyoruz nükleer bombayı. Yine normal arabayla devam edelim. Formula bir yapıştı. <laughs> Bu araba çok iyi dönüyor ya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. O pandaydı bu arada arkadaşlar. Arabanın önü koptu ya. Abi gene hüsran, gene hüsran. Son otuz saniye. Birinci olmak için az şansım var lütfen. Ölümcül vuruşlar yaparsam belki yetişebilirim. Adam on bir knockout, ben sekiz knockout'ım var. üç kişi aşağı atmamız lazım. dört kişi aşağı fırlatmamız, uçurmamız lazım. Hadi şuna yapıştıralım, gitsin bir tanesi. Git. Biz gittik be. Biz gittik be. Yine yalan olduk be. Yine yalan olduk. Arkadaşlar oyun bitiyor. on beş saniye. Hayatta daha geçemem adamı. Araba çıkmıyor abi. Evet oyun bitiyor, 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 bitiyor. Yes, son vuruş yaptım. Abi son vuruş yapıyoruz, gene ölmüyor ya. Bak. Bize vermedi puanı. Evet arkadaşlar ikinci olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir Car Crushers bölümüydü. E, bu oyunu seviyorum. Gerçekten de eğlenceli. Oyunun da zevkli. Hoşuma gidiyor. E, yeni bir bölümü gelmesini istiyorsanız güzel bir like atmayı unutmayın. İkinci olduk. Bakalım kendimizi görelim orada. Sol tarafta var mıyım? Sol tarafa hiç girmemişim bile ama oyunda ikinciyiz. Burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.